Ne yapılıyor? Kötü ol. <laughs> Abi. Hadi abi.
Kestik güzeldi.
<laughs> Çok acayip değil mi? Yok zaten.
Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın işte yıldızı Mert Ramazan Demir'in yeni görüntüleri geldi. Anında sizler için paylaşıyorum. Tabii sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Muhteşem bir reklam tanıtımı Head and Shoulders'tan geldi arkadaşlar. Tabii tüm yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım.